Arkadaşlar merhaba. Joystick batarya ile ilgili bir arkadaşımız video istemişti. Onun için bunu çekiyorum. Beklediğimiz parçamız geldi. Şimdi bunu toparlayacağız. Toplama aşamasının tam ters yönünde sökümü oluyor arkadaşlar. Ona bakarak da şey yapabilirsiniz. Kartuşumuz bu arkadaşlar. Grohe'nin <coughs> 46907. Şöyle yakından göstereyim. Bakın bir tarafı kalın, bir tarafı incedir. Bunun karşılığı da bataryanın içinde aynıdır. Doğal olarak kalın tarafı şu öne gelecek. Düz tarafı arkaya gelecek. Bunu oturtuyoruz arkadaşlar yerine. Bu bir. Bakın şurada bir o-ringimiz var. Şurada. Bu o-ring şu sıktığımız zaman şu içeriye oturuyor. Yukarıya su sızmasını engelliyor. Şu dışında bir o-ringimiz var. Bunlar kutunun içinden sıfır geliyor arkadaşlar. Ben bunları değiştirdim yenisiyle. Tabii bunları rahat takabilmek için şöyle o-ringler ezilmesin, kaymasın, takılmasın falandı fıstıktı gibi şeyler yaşanmasın diye arkadaşlar böyle sıvı silikon silikon sabun diyorlar. Değişik değişik isimleri var. Kullanabilirsiniz. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Şunu da aynı şekilde. Bakın arkadaşlar. Böyle yaptığımız zaman hiç bizi yormayacak. Rahat bir şekilde takabileceğiz bunu. Evet.
Bir yönümüzde yine bunu oturtuyoruz arkadaşlar. Bir. Şunu alıyoruz. Üstüne koyuyoruz. Bunu 24 bir lokmayla sıkıyoruz arkadaşlar. Ne kadar sıkıyoruz? Oturana kadar. Şimdi bunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Eğer üstüne su kaçırmıyorsa, suyu açtığımız zaman buralardan su gelmiyorsa sıkıntı yok demektir. Eğer su gelirse biraz daha sıkmam gerekiyor. Evet. Şu an buradan bir su gelmiyor arkadaşlar. Hemen şunu getirip şuradan suyu açıyorum. Evet, buradan da su gelmiyor arkadaşlar. Bu demektir ki yeterli kadar sıkmışız. Eğer gevşek kalırsa zaten hemen ek yerinden su vermeye başlayacaktır. O yüzden kademeli kademeli olarak sıkmak daha temkinli olur. Diğer türlü kartuşa çok baskı uyguladığımız zaman plastik kısımlarından kırmış olabiliriz. Bu sefer iş büyüyecektir arkadaşlar. Şu gayet başarılı oldu. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne kolumuz geliyor. Kol şu şekilde hareket ediyor.
Bunun üstüne bu tapamız geliyor arkadaşlar. Evet. Hayırlı olsun. Bunu müşterimize göndereceğiz. Garanti kapsamından yaptık zaten bu ürünü arkadaşlar. Şöyle dışını bir temizliğini yapıp silip göndereceğiz bunu. Bu şekilde gelmişti. Köpüğe sarıp iyi bir şekilde ambalaj yapıp geri göndereceğiz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Siz istediğiniz diye çekiyorum bu videoları. İstediğiniz farklı tarzda bir video olursa, farklı bir ürünle ilgili bir video olursa onunla ilgili de yazabilirsiniz yorum kısmına. Mutlaka mutlaka dönüş yaparım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.